Herkese merhaba. Sahra Hanım bizim Mart YÖKDİL öğrencimizdi. Kendisi YÖKDİL sınavından 77,5 puan aldı. Şimdi bu hazırlık sürecinde neler yaptı, nelere dikkat etti? Bunlarla ilgili şu an hazırlık yapan öğrencilerimize referans olması açısından ben herkes adına soracağım. Sahra Hanım, tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Bu YÖKDİL hazırlık sürecinde neler yaptınız, nasıl hazırlandınız? Bize biraz anlatır mısınız?
Herkese merhabalar. Ben Akın Dil'in Mart YÖKDİL grubundaydım ve temel seviye kursla başladım. Çünkü kelime bilgim çok zayıftı. Öncelikle bu kelime bilgimi geliştirmek için kursta öğrendiğimiz kelimeleri öncelikle defterime aktarıyordum. Defterime aktardıktan sonra hafta içi bu kelimeleri öğrenmiş miyim diye sürekli yazılı bir şekilde çalışıyordum. Aslında yazarak çalışmanın birçok kişi için zaman kaybı olduğunu söylerler. Fakat yazarak çalışma benim aslında kelimeleri öğrenmemi çok daha hızlandırdı. Ardından bu süreç ilerledikçe kelime sorularından çıkıp birazcık daha gramer ve normal soru türlerine geçmeye başladık. Hem bu soru türlerini çıkmış soru üzerinden hem de Akın Dil'in özgün soruları üzerinden yaparak kendimi birazcık daha geliştirdim. Sonrasında paragraf gibi böyle okuma sorularında kelime bilgimin geliştiğini fark edip daha kapsamlı çalışmalara başladım. Böylelikle aslında 38'den 77,5'a puanımı hızlı bir şekilde çıkarmış oldum. Şimdiki hedefim ise daha yüksek ve yine tabii ki de bunu Akın Dil'le gerçekleştireceğiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Akıntu.
Yakın tut.